Evet arkadaşlar, bugün Nissan K11 fan şöyle 1, 2, 3 kademesi çalışmıyor. 4'te çalışıyor. Şöyle 1, 2, 3, 4. Sadece 4'te çalışıyor. Bu arızayı gidermek için böyle bir kart aldık. Bu arızalanmış. Bunu da başka bir arabadan söktük. Şimdi onu değiştireceğiz. Onun da yeri şurada, şöyle gösterelim hemen. Şu parça. Şurada şöyle göstereyim. Bu parçayı sökeceğiz. Şurada tırnağı var üstte. Şöyle kamera girmiyor. Burada tırnağını basıp şu soketi sökeceğiz. Ondan sonra şurada iki tane vida var. Bir burada, bir de şurada, vidalar da görünmüyor altta. Şöyle ha. Şuradaki vida ve bir de şu altta vida var. Onu sökeceğiz. Bu soketi çıkartıp oradan böyle bir parça bulacağız. Bu parçayla o parçayı değiştirip arızamız düzelecek mi bakacağız. Evet. Şimdi parçayı söktükten sonra tekrar görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Şöyle, bu eski parçamızdı. Bunu şuradan çıkarttık. Bu da yeni parçamız. Gördüğünüz gibi böyle taktık. Boyalıydı zaten. Oradan biliyoruz. Şimdi buradan geliyoruz yine. Şöyle radyomuzu kapatalım ve sesin nasıl geldiğini iyice görün diye. Bakın bu bir. Şu an çalışıyor. Çok düşük ama ses geliyor mu bilmiyorum. İnce duyarsanız. Şu 2. Bakın bu da 2 ve hafiften bir ses geliyor. Bu 3. Bu da 4. Gördüğünüz gibi operasyon gayet başarılı. Tekrardan 1, 2, 3 ve 4. Gördüğünüz gibi operasyonumuz gayet başarılı. Parça sökümü çok basit. İki vida var. Söküyorsunuz. Yerine oturtturmadan burada bu soketi şöyle tekrardan şurada tırnağı var. Basıyorsunuz. Çıt sesi. Sonra çekiyorsunuz. Biraz zor. Ama şöyle çıkıyor. Gördüğünüz gibi böyle çıkıyor. Ve yine aynı şekilde şöyle tırnaktan böyle tık sesini duyup kilitliyorsunuz. İşlem bu kadar basit arkadaşlar. Sorununuzu çözmeye yardımcı olabilsem ne mutlu bana. Başka bir tamirde, kendi yaptığımız tamirde görüşmek üzere. Saygılar. Beğenmeyi unutmayalım. Paylaşmayı unutmayalım. Destek olursanız daha çok video geleceğinden emin olabilirsiniz. Saygılar, iyi günler.